Evet arkadaşlar, uygulamamıza devam ediyoruz. İkili arama ağacı üzerinde uygulamamızı geliştiriyorduk. En son bu kısımda kalmıştık. Bir görelim. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Ee, ne yapmıştık? İkili arama ağacı üzerinde dolaşma işlemini yapmıştık. Pre-order, in-order ve post-order'a göre ağaç üzerinde dolaşmıştık. Pre-order neydi? Ee, önce köke uğruyordu. In-order kök ortada oluyordu. Daha doğrusu da küçükten büyüğe bir sıralama vardı. Post-order'da da en son köke uğrama durumu vardı. Ee, burada gördüğünüz gibi pre-order'da kökümüz on, en başta yazıyor. Post-order'da da kökümüz en sonda. Şimdi dolaşma işlemi tamam arkadaşlar. Bu e, videoda da şunu göreceğiz. E, Ağaç yapısının yüksekliğini bulacağız. Bir de kaç adet düğüm var onu bulacağız. Önce Paint'te bir anlatayım arkadaşlar. Daha sonra hemen kodlamasına geçelim. Ağaç yapımızın şu şekilde oluşturalım. E, gelen elemanları bir görelim önce. on, sekiz, on beş diye gidiyor. Şöyle şuraya alayım. Ee, şimdi ilk gelen eleman kök olarak oluşturuluyordu ve kökün içerisine ekleniyordu. O zaman ilk eleman şu on olsun, kökümüz, root'umuz. Daha sonra sekiz geliyor sırayla eklediğimiz sayılar. ondan küçük olduğu için sola. Daha sonra on beş geliyor. Bu ondan büyük olduğu için e, sağa ekliyorduk. onu da yazayım hemen, on beş. Daha sonra e, beş geliyor. Kökten küçük, ondan küçük, sekizden de küçük. O zaman bu tarafa geliyor. Şu şekilde. beş. Daha sonra on iki, yirmi ve dokuz geliyor. Onlar da şöyle yapalım. on iki buraya geliyor. Yani kökten büyük ama on beşten de küçük. O zaman on beşin soluna gelecek. Ee, kaç ekliyorduk? on iki. Daha sonra on ikiden sonra yirmi geliyor. yirmiyi buraya ekliyorduk arkadaşlar. Şimdi yirmiyi de ekledik. En son dokuz vardı. Şimdi şurada şunu göstereyim hemen. Ağacımızın yapısı bu şekilde. on, sekiz, on beş, üç, altı, dokuz tane. Biz burada kaç atladık? on, sekiz, on beş, beş, on iki, yirmi, dokuzu eklemedim ama. altı, yedi, yedi tane. Şimdi bu ağacın arkadaşlar yüksekliği e, en alttaki yapraktan, en alttaki yapraktan köke olan uzaklıktır. Burada e, bazen şunu sıfırıncı basamak olarak görürüz. Bazen birinci basamak olarak görürüz. Bu kaynaktan kaynağa değişiyor. Bazı kaynaklar bunu bir olarak görüyor kökü. Şimdi biz ne yapacağız? E, bir önce yüksekliği bir şurada göstereyim.
Bu ağacın yüksekliği eğer kökü sıfır alırsak sıfır, bir, iki. bir alırsak e, bu ağacın yüksekliği üç arkadaşlar. Eğer bir tane eleman eklersem mesela dokuz ekleyelim. dokuz nereye denk gelecek? ondan küçük, sekizden büyük. Yani dokuz etkilemiyor. Sonuçta onu da ekleyelim isterseniz. dokuz buraya geliyor arkadaşlar. E, değerini yazalım. dokuz. Şu an gene ağacın yüksekliği gene üç. E, şimdi bir tane daha bir ekleme yapalım. Kaç ekleyelim? yirmi beş eklediğimizi düşünelim. yirmi beş kökten büyük, on beşten büyük, yirmiden de büyük. O zaman şuraya geliyor. Buraya yirmi beş eklediğim zaman bu ağacın yüksekliği arkadaşlar artık bir yaprakta olsa yükseklik artıyor. bir, iki, üç, dört. Artık bu ağacın yüksekliği dört oluyor. Düğüm sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de düğümümüz var. Şu bağlantıyı da unutmayalım. Tamam. Şimdi biz ne yapacağız? Buradaki şu ağaçtaki düğüm sayısını ve yüksekliğini bulan kodumuzu oluşturacağız. Oluşturalım hemen. Ee, hemen tree sınıfımıza gelelim. En son şöyle alta gelelim. Yukarıdan göstereyim arkadaşlar. Hatta node'u göstereyim. Node'daki değişkenlerimiz bunlar. Bir adet değişkenimiz var. Left ve right'ımız var. Bu şekilde. Ağaç yapımız baştan sona şu şekilde bir root'umuz var. Kök düğümü tutuyordu. Ekleme işlemi, ağaç üzerinde dolaşma işlemi vardı. Pre-order, in-order, post-order'a göre. Şimdi biz şurada, e, şurada, evet. Şurada aşağıda bir parantez daha var. Tamam. Şimdi sınıfımız içerisinde bir tane metod oluşturalım. Metodumuzun ismini yüksekliğini bulacağımız için e, geri dönüş değeri integer olsun. Yüksekliği geri döndürsün. Height diyelim arkadaşlar. Yükseklik olsun. Bu nasıl bir yükseklik yapacak? If diyelim root e, eşit eşit nullsa return e, sıfır döndürsün. O zaman e, biz o zaman şöyle bir şey yapmış oluyoruz arkadaşlar. Eğer sadece kök varsa yüksekliği bir olarak algılayacak. Root da e, yoksa sıfır olarak algılayacak. İsterseniz siz bunu eksi bir yaparsanız eğer kök varsa e, sıfır döndürecektir. Önce eksi bir yapalım isterseniz. If dedik bu şekilde. Daha sonra else diyeceğiz. Burada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bir integer sol ve sağ diye iki tane değişken oluşturalım. Varsayılan değerlerini önce sıfır verelim. Burada bir rekursif bir işlem yapacağız arkadaşlar. Ee, geriye dönüş değerimiz olacak. Ee, burada bir stack mantığı da çalışacak tabi. Onu ben anlatacağım. Önce yapalım. Ee, şöyle yapacağız arkadaşlar. Height'imiz sol e, eşittir. E, height fonksiyonunu tekrar çağıracağız. İçerisine Root'un left'ini göndereceğiz. Sağda da şöyle yapacağız. Height fonksiyonu tekrar çağıracağız. Root'un right diyeceğiz. Bu şekilde bir rekürsif bir işlem yaptıracağız. Daha sonra şöyle bir şey yapacağız. Önce if ile bakalım. If diyelim, sol e, büyükse sağdan return sol artı bir diyeceğiz. Diğer durumda return'ü sağ artı bir diyeceğiz. Bu şekilde işlemi bitireceğiz arkadaşlar. Şurada height, şuna parametre olarak şey ekleyelim arkadaşlar. Hep root'un e, root parametre olarak hep göndereceğiz arkadaşlar. Ağaç yapısında root bizim için, yani kök bizim için en önemli düğüm. Şimdi ne yapalım? Bunu, bu kısmı bir test edelim. Burada ne yaptık? Onu da açıklayayım arkadaşlar. Burada yaptığımız işlem şu. Root nullsa, yani kök yoktur, ağaç yoktur. Eksi bir döndürür. Diğer durumda bir iki değişkenimiz var. Bu değişkenlerimiz rekürsif bir şekilde çalışıyor. Sola bakıyor, e, left'i doluysa e, bir artırma işlemi yapıyor. Sağa bakıyor, right varsa bir artırma işlemi yapıyor. Bu işlemi rekürsif bir şekilde yapıyor. Daha sonra sol ve sağ kıyaslıyoruz. Hangisi büyükse artı bir yaparak sonucu döndürüyoruz. Bir bakalım, uygulamamıza gelelim. Şurada e, pre-order in order'a göre dolaşmıştık. S S out diyelim. Ne diyelim? E, ağacın yüksekliği diyelim. Şurada ağacın yüksekliği B S T'nin içerisindeki height. Tabi gene parametre olarak root'u göndereceğiz. Bir bakalım, sonucu bir görelim. Çalıştırıyorum. Ağacın yüksekliği ikiymiş. Şurada bir şey yapalım arkadaşlar. Şunu ters slash n yapayım, bir satır başı yapsın. Hatta iki tane yapsın. Çalıştırdım. Ağacın yüksekliği ikiymiş arkadaşlar. Çünkü biz burada e, şurada bunu sıfır olarak algıladım. sıfır, bir, iki. üç var mı? yirmi beş ekledik mi? Eklemedik. Şu an yirmi beşte ekleyeyim hemen şuraya. Kontrol C, Kontrol V yaptım. yirmi beşte ekledim. Şimdi çalıştırdığım zaman ağacın yüksekliği üç oldu. E, ağacın içerisindeki düğümler bunlar arkadaşlar. Birebir aynısı. Dediğim gibi yirmi beş önce yoktu. E, ağacın şeyi iki idi, şimdi üç oldu. Tabi burada kökü sıfır algıladı arkadaşlar. Biz öyle istedik. Eğer kökü bir yapmak istersek, yani sadece kök varsa ağacın yüksekliği bir desin diyorsanız şuradaki şeyi sıfır yapmamız gerekiyor. Şimdi bakalım sonuca. Gördüğünüz gibi ağacın yüksekliği dört oldu. Şimdi ağacın yüksekliği arkadaşlar dediğim gibi en alttaki düğümün kökü olan uzaklığı demekti. Burada yirmi beş ekledim. Mesela ben buraya bir sayı daha ekleyelim. otuz. Onu nereye ekleyeceğiz? Doğal olarak yirmi beşten büyük olduğu için buraya ekleyeceğiz. otuzu da eklediğimiz zaman ağacın yüksekliği bir artmış olacak. Onu da şöyle otuz diye ekleyelim. Bağlantısını da kuralım şöyle.
Şimdi burada uygulamada da onu şöyle kopyala yapıştır yapayım. Kontrol C, Kontrol V ve ekleyeceğim değer otuz. Çalıştırdığım zaman ağacın yüksekliği gördüğünüz gibi beş oldu. Yani şurada ben e, şuraya e, yeni bir sayı da eklesem, düğüm de eklesem, şu en, en alttakini geçmediği sürece ağacın yüksekliği beş arkadaşlar. Şöyle geri alayım, anlaşılır. Tabi burada ağaç yapısı şöyle de olabilir. E, hep e, soldaki de olacak diye bir şart yok. Mesela şu da bir ağaç yapısıdır. E, sol tarafları, pardon sağ taraflar hep bağlı, sol taraflar hep boş kalmış. Bu ağacın yüksekliği de dörttür arkadaşlar. Ee, yüksek, şeye göre köke olan uzaklığı, en alttaki yaprak düğümün köke olan uzaklığı dörttür. Yükseklik dörttür. İsterseniz bunu da şöyle yapalım. Şuradaki değerleri şöyle yapalım. Ee, önce şunu hep sıfırlayayım arkadaşlar. Ağaçta hiçbir şey yok şu an. Çalıştırıyorum. Ee, ağacın yüksekliği sıfır. Pre-order, in-order'da da zaten sonuçlar sıfır. Şimdi bir tane e, şey ekleyelim. Şunu geri aldım. Sadece bir tane köke ekleyelim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi kök var sadece ve yüksekliği de bir. E, bir de ne yapalım? E, tekrar şöyle geri alayım şu sildiklerimi. Şu değerleri e, hep büyük yapalım. on sekiz, yirmi sekiz, otuz, kırk, elli, altmış. Tamam, yani şu baştaki sayıları değiştireyim dedim ama şu an hep sağa ekledim. Sol boş kaldı. Kaç tane değer var? iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Ağacın yüksekliği de dokuz. Eleman sayısı da dokuz. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ağacın yüksekliği dokuz oldu. Şimdi ben bunu geri alayım. Eski ağaç yapısı dursun arkadaşlar. Şöyle. Tamam, şu şekilde dursun. Şimdi biz bir de eleman sayısını bulan bir fonksiyon oluşturalım. Onun için hemen gene ağaç yapımıza gelelim. Tree sınıfına. Şuraya geldim. Bu da ağaçta kaç tane düğüm var? Mesela şurada kaç düğüm var? iki, dört, altı, yedi, sekiz ya da dokuz. Ee, bunu bulan bir fonksiyon oluşturacağız. Ağaçta kaç tane eleman var? Onu bulan bir fonksiyon oluşturacağız. Mesela şuradaki şeyde dört tane eleman var. Burada kaç tane var? üç, yedi, sekiz, dokuz tane eleman var. Şimdi ağacın elemanlarını bulan fonksiyonumuzu oluşturalım. Şuraya geldim. Ağaç sınıfı içerisindeyim. Integer gene geri dönüş değeri olsun. Size diye bir fonksiyon oluşturalım. Gene aynı şekilde root parametre olarak alalım. Node tipinde bir root'u parametre olarak alalım. Ne yapacağız? Gene if ile root eşit eşit null'sa Ne döndürsün? Return sıfır döndürsün. Diğer durumda else fonksiyona girelim. Burada gene rekursif bir çağırma işlemi yapacağız arkadaşlar. Çağırma işlemini şöyle yapacağız. E, return yapalım direkt. Size diyelim. E, root'un left'i artı bir yapacağız. Tekrar artı. Gene fonksiyonu rekursif bir şekilde çağıracağız. Root'un right. Şimdi bakalım arkadaşlar. Fonksiyonumuz bu şekilde ve bu kadar. Ağacın üzerindeki eleman sayısını bulan fonksiyon. Şimdi bunu uygulayalım. Şuraya gelelim hemen. E, sysout diyelim. E, ne diyelim? Ağaç üzerindeki eleman sayısı. Şuraya da ters slash n yapayım. B S T'nin içerisindeki size fonksiyonu, parametre olarak da B S T'nin içerisindeki root. B S T dediğimizde binary search tree, ikili arama ağacı arkadaşlar. Yani ağacı özelleştirdik gittik biz. Özelleştirmemizden kastımız kısıtlamalar yapıyoruz. Yani küçük sayılar sola gelsin, büyük sayılar sağa gelsin ve en fazla her düğümün iki tane dalı olsun. Bu şartları sağlıyorsa bir ağaç, bu ağaç ikili arama ağacıydı. Bunları zaten önce açıklamıştık. Şunu hizaya alacağım. Şöyle, tamam. Şimdi bakalım sonuca, çalıştırıyorum. Ağaç üzerindeki eleman sayısı sekizmiş. Bir bakalım iki, dört, altı, sekiz. Bir tane ekleyelim. Şimdi dokuz olacak hemen. Buna da otuz diyeyim. Çalıştırıyorum. Ağaç üzerindeki eleman sayısı dokuz oldu. Ağacın yüksekliği beşmiş. Ağaçtaki elemanlar da bunlarmış arkadaşlar. Ağacın üzerinde hiç eleman olmadığını varsayalım. Şunu e, kontrol X ile kestim. Sıfır eleman var şu an. Bir çalıştıralım. Ağaç üzerindeki eleman sayısı sıfır dedi. Ağacın yüksekliği sıfır dedi. Sadece kökü ekleyelim arkadaşlar. E, geri aldım. Sadece kök kalsın. Diğerlerini silelim. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Ağacın üzerinde bir eleman var. Yüksekliği de bir, elemanı da bir ve o sayı da onmuş ve bu sayı sadece kök arkadaşlar. Şimdi uygulamamızı burada durduracağım. Bir sonraki videomuzda ağaç üzerindeki elemanı silme işlemini göreceğiz arkadaşlar. Ee, bu uygulamada ne gördük? Ağacın yüksekliğini ve eleman sayısını bulma fonksiyonlarını gördük. Tabii şurada şunu anlatayım. Size şu mantıkla çalışıyor. Rekursif bir mantıkla çalışıyor. Bir stack yapısı var. Stack mantığı var. Yani belleğin içerisine root'un left'i varsa, right'ı varsa ekleme yapıyor. Daha sonra en son bittiği zaman bu artı birlerin toplamını Kullanıcıya tekrar geri döndürüyor arkadaşlar. Uygulama tamamen bu mantık üzerinde. Ağaç yapısının mantığı bu şey üzerine ilerliyor arkadaşlar. Tabi ağaç yapısında e, ileride belki yapabiliriz. Bir makine öğrenme ya da yapay zeka e, konularında, derslerinde ağaç veri yapısı çok fazla kullanılır. E, o yüzden biraz bunu öğrenirseniz o konulara da geçiş yapabilirsiniz. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Herkese iyi çalışmalar.